Kaçış.
Kaçın! Yardım edin! İmdat!
Çabuk olun!
Bay Nikos, bunun son gösteriniz olduğunu anlamış olmalısınız. Panteriniz ölecek, sirk kapanacak ve sizi hapse attıracağım.
Sayın Vali, sirkten kaçan panteri bulmak için geldik efendim.
Nihayet, hayvanın şehirdeki herkesi yaralamasını mı bekliyorsunuz? Bu hayvanın derhal bulunmasını istiyorum. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Ne bekliyorsunuz? Hadi harekete geçin.
Hayır lütfen yalvarırım ona zarar vermeyin. Gala'yı iyi tanırım, o kötü değildir lütfen.
Sen ve vahşi panterin yeterince sorun çıkardınız.
Hepsi şu akrobat kızın suçu baba.
Ne?
Seni gördüm.
Ha, sen ne diyorsun Luigi?
Bu olanların hepsi oğlunuzun suçu.
Ne diyorsun?
Bu sapanı sahnenin arkasında buldum. Bununla panteri korkutmaya çalışıyordun, öyle değil mi?
Doğru değil. Yalan söylüyorsun çünkü o küçük akrobat kız seni kandırıyor.
Bu kadarı yeter. Ha?
Ha?
Kesin artık onları öldürmeden Gala'yı bulmalıyım. O kimseye zarar vermez. Kimseye.
Bu tarafa gitmiş olmalı. Şu tarafta!
Gidelim.
Nişan alın. Şimdi işin bitti. Ha? Ama o kızın ne işi var burada?
Küçük kız çekil oradan, çok tehlikeli.
Tehlikeli olan sizlersiniz.
Çabuk aşağı in, duydun mu?
Asla. Siz önce polislere silahlarını indirmesini söyleyin.
Yerinizde olsam dediğini yapardım.
Ne? Bu çocuğun dediğini mi yapacağım?
Evet. Her şey yoluna girecek.
Pekala öyle olsun. Hemen silahlarınızı indirin. Bu yaramaz çocuk hakkında bir açıklama borçlusunuz. Sizin kızınız mı? Bir an önce ailesiyle görüşmek istiyorum.
Ah!
Hadi aşağı in.
Cesaretiniz için sizi kutlarım küçük hanım.
Aferin Gala. Neden ağlıyorsun Nikos? Ne oldu sana? Günaydın Gala. Bütün bu yaşadıklarından sonra çok acıkmış olmalısın, öyle değil mi canım? Hmm. <laughs> Bana bir şey mi göstermek istiyorsun? Bekle, döneceğim Gala.
Sosyal hizmetler sorumlusu Bayan Ascoli'den gelip bu zavallı çocuğun durumunu incelemesini istedim. Ailesini kaybetmiş bu çocuğun iyi bir eğitim alması gerekiyor.
Kesinlikle Stellina sirkte kalamaz. Onun yaşındakilerin normal bir eve ihtiyacı vardır.
Stellina'nın annesi daha o birkaç aylıkken kaza geçirdi ve onu bize bıraktı.
Yani onun gerçek ailesi biziz.
Yasal olarak çocuk üzerinde bir hakkınız yok. Ayrıca çok tehlikeli çalışmalar yaptığını öğrendim. Bu hayatını tehlikeye atabilir. Bunun küçük bir kız için uygun bir eğitim olmadığını kabul etmelisiniz. Onun sevgiye, ilgiye ve güvene ihtiyacı var.
Bayan Ascoli haklı. Onu burada tutmakta ısrarcı olursanız zavallı kızın başına kim bilir neler gelir.
Eğer oğlunuz sorun çıkarmasaydı bunlar olmazdı.
Oğlumu suçlamanıza izin vermeyeceğim. Söylediklerinize dikkat edin lütfen.
Bu kadarı yeter. Yapmayın beyler. Biraz daha anlayışlı olmalısınız. Çocuklar bazen yaramazlık yapar. Bu çocuğu babası gibi sevdiğinize eminim ama onun geleceğini de düşünmelisiniz. Harika bir iş yapıyorsunuz. Sirk sanatçılarına daima hayran olmuşumdur ama bu kıza düzenli bir aile bulma fırsatı vermelisiniz. Sizce bu onun için en iyisi değil mi? Ne olacak biliyor musunuz? Önce bir merkeze götürülerek eğitimi için gereken her şey yapılacak.
İyi yetimhaneler var.
Sirkten ayrılmak istemiyorum.
Ah.
Yetimhaneye gitmek istemiyorum.
Ha?
Ben yetimhaneye gitmeyeceğim işte.
Ha? Ah.
Benim evim burası, bu sirk.
Merhaba Stellina, benim adım Bayan Ascoli. Seni memnuniyetle kabul edecekleri bir yatılı okula götüreceğim. Böyle hissetmeni anlayabiliyorum ama üzülmene gerek yok. Orada birçok yeni arkadaşın olacak.
Sakın bana dokunma. Yeni arkadaşlar istemiyorum. Nikos beni o hapishaneye göndermeyeceğini söyle.
Lütfen mantıklı ol Stellina. Bu senin iyiliğin için canım. Hemen eşyalarını toplarsan öğleden önce gidebiliriz.
Stellina, bu durumu benim için daha da zorlaştırma. Başka seçeneğim yok. Kanunlar onlardan yana.
Neden onlara Tatalyo'nun, Makaroni'nin, Dolores'in ve senin ailem olduğunu söylemiyorsun? Söylesene!
Nikos, Stellina'nın böyle gitmesine izin veremeyiz.
Sence başka seçeneğin var mı? Ona bu numarayı kim öğretti?
Ama doğum günü hediyesiydi.
Aferin, aferin. Harika bir hediye oldu.
Onu dinleme Tatalyo. Orada olmayı çok sevdim.
Annesinin başına gelen gibi kötü bir şey olmasını mı istedin? Stellina. Affet beni Stellina. Lütfen affet beni Stellina. Böyle demek istememiştim. Bir çözüm düşündüm. Roma'ya gittiğimizde seni bulacağım ve tekrar bizimle yaşamana izin vermelerini isteyeceğim.
Gerçekten mi? Sence mümkün mü?
Stellina'nın yabancılarla yaşamasına izin vereceğimi mi sanıyorsun sen? Bunu birkaç günde halledeceğime söz veriyorum. Roma'da buluşacağız ve bir daha seninle asla ayrılmayacağız. Ver elini bana. Ne olur bana güven. Cesur ol. Şimdi çantanı toplama zamanı Stellina. Hadi gel.
Gala sakın üzülme. Nikos'u duydun. Birkaç gün sonra mutlaka sirke döneceğim.
Gerçek bir yıldız güneş gözlüğü olmadan çıkmaz.
Teşekkür ederim Nikos. <laughs>
Ha?
Hepimiz geldik. Prensesimizi öpmeden yolcu edemezdik, öyle değil mi? He? Pardon. Buyurun. <laughs> Oh. <laughs> Cam varmış.
Bak kim gelmiş. Yoksa numaralara, istasyonlara gelip palyaço taklidi yaparak mı hazırlanıyorsunuz?
Sen çok güçlü bir kızsın. Harika bir kaderin var. Ama büyük engeller olacak. Dikkatli ol, tamam mı Stellina? Stellina! Sus biraz Igor. Ah, iyi yolculuklar.
Papa.
Çok değişik.
Aa. Bu kadar çok arkadaşın olduğu için çok şanslısın Stellina.
Yola çıkmadan önce yanına bir yol arkadaşı getirdim. Panter cebine sığmayacağı için bunu sana vermek istedim. Al bakalım ama kimseye gösterme, tamam mı? Sakın kimseye gösterme. Şşt, şşt.
Tren kalkıyor! Tren kalkıyor!
Hadi Stellina. Tren kalkıyor.
Hoşça kalın.
Stellina, görüşmek üzere.
Oh. Küçük kız, çok üzgün görünüyorsun. Şeker almaz mısın?
Teşekkür ederiz bayan ama alamaz. Öncelikle dişleri için çok zararlı. Ayrıca onun gideceği yetimhanede şeker yiyenler cezalandırılıyor. Paltonu çıkarmak ister misin Stellina?
Hadi getir hadi. Bitmek üzere tamam. İşte bu kadar.
Bu tarafa, bu tarafa.
Evet, buraya yerleştirmemiz lazım. Tamam, dikkat et.
Tamam, yavaş oluyorum.
İşte böyle.
Sen de Stellina'yı özlüyorsun değil mi? Küçük bir kuş bana kısa bir süre sonra döneceğini söyledi. Bu yüzden yemeklerini aksatmamalısın yoksa zayıf düşüp numaralarını yapamazsın.
Ne yazık ki artık çalışmayacak. Kapatılmaması için çok uğraştım. Ama Roma'ya gittiğimizde onu hayvanat bahçesine götüreceğiz.
Aa, olamaz, olamaz. Kapatılmaya asla dayanamaz. Stellina da buna dayanamaz.
Monzanilla! Monzanilla! 2 dakika mola. Monzanilla! Monzanilla!
Durun size yardım edeyim.
Teşekkürler küçük kız. Ne kadar naziksin. İyi yolculuklar.
Stellina, Stellina, derhal koltuğuna dön. Stellina. Ah, hayır. Oh. Stellina, Stellina. Ah, olamaz. Lütfen şu treni durdurun. Binmesi gereken bir kız istasyonda kaldı. Üstelik bir yetim. Olamaz, mahvoldum. Ah, mahvoldum. Oh, Stellina. Ah sen.
Beni mi aradınız?
Ah Stellina, beni çok korkuttun.
Bir sürü karışıklık yaşandı. Bir daha dikkatli olun, tamam mı?
Oh. Şu andan itibaren gözümü üzerinden ayırmayacağım. Yaramaz kızlardan hoşlanmam. Şekerlemeler hakkında ne demiştim? Tükür bakalım.
Hadi Pip, sıra sende. Fare var, fare, fare, kaçın!
Oh, oh, çok iğrenç, kaçın!
Kaçın, fare var!
Oh, ah, olamaz. Oh, oh.
Oh, hey hanımlar, neler oluyor?
Hayır. Benimle gelen küçük kız bu fare yüzünden ortadan kayboldu.
Bu trende fare yok ki.
Oh. Ha? Oh. Hadi kapıyı aç hemen.
Hazır mısın? Gidiyoruz. Aa! Yetimhaneniz size kalsın. Ben yokum. Ah! Özgürüm yaşasın.
Hemen treni durdurun. Öyle durmayın lütfen. Bir şeyler yapın hemen.
Sakin olun hanımefendi. Gelecek istasyona sadece 5 dakika var.
Bak böylece ayak izi bırakmamış oluyoruz. Geldiğimiz yere asla geri dönemeyiz. Vadinin diğer tarafına giderek tekrar sirke katılabiliriz.
Belki de kaçırılmıştır.
Peki kaçıran trenden mi atladı? Olamaz. O kaçtı. Size söylüyorum, bu kız bir akrobat. Trenden tek başına atladı.
Kızın çığlıklarını duyan şahitler tren tüneldeyken onun hala trende olduğunu söylüyor efendim.
Bence bir an önce hareket etmeliyiz. Yanınızda kıza ait bir şey var mı acaba? Bu köpekler işinde ustadır. Merak etmeyin, küçük kızı bulacağız. Bu hava kayakçıların hoşuna gidecektir.
Eğer kar böyle yağmaya devam ederse izlerimizi kapatır ve bizi bulamazlar.
Sanırım Stellina'yı arıyorlar.
Köpekler burada durdu. Kız burada olmalı.
Bu tarafta saklanıyor.
Stellina tatlım korkma. O bir kokarca. Köpeklerin işinde iyi olmasına sevindim. Kızı bulmak yerine kokarca buldular. Görüyor musun şu işi? Ama yok. <coughs> Tren yoluna geri dönelim. Kız Mozalina yönüne gitmiş olabilir. Ayrıca küçük bir kızın ormanda işi nedir söyler misin? Bu gece dondurucu olacak.
Onu hayvanat bahçesine kapatmaya hiç hakları yok. Polis Stellina'yı bulamıyor ama sen bulabilirsin Gala. Hadi Gala, bunu bizim için yap.
Ne diyorsun? Korkmamamı mı söylüyorsun? Ama korkmuyorum ki. Sadece kalacak bir yer istiyorum ben. Cesur ol, artık gitmeliyiz. Şuradaki yıldıza doğru gidiyoruz.